Sen de Bella gibi internetten alışveriş yapmayı seviyor musun? Güzel mücevherlerin olduğu sayfalar arasında dolaşmak zaman geçirmenin harika bir yolu. Yok artık. Şunun fiyatına bak. Benim o kadar param yok ama. Belki de kendim bir şeyler yapabilirim. Hey, şuradaki küçük dinozora ne dersin? Ay şuna da bak ya. Çok şirin değil mi? Evet, bununla kesinlikle bir şeyler yapabilirim. Bir oyuncağı nasıl şık bir takıya dönüştüreceğini bilmek ister misin? Önce oyuncağın tepesine metal bir halka tak ve iyice vidala. Sonra biraz metalik sprey boya bul. Şimdi minik dinozoru tamamen boya. Kuruyunca en sevdiğin uzun zincire tak. Vay canına, şu sevimli kolyeye bak. Dükkanda gördüklerin kadar şık görünüyor değil mi? Evet, iyi görünüyorsun şekerim. Güne başlarken ortalıkta duran bir Lego'ya basmak kadar kötüsü yoktur. Ay, bayağı fenaydı. Şu berbat şeyler bir işe yarasaydı bari. Ay, acını anlıyoruz Bella. Hey, ne oluyor ya? Deprem falan mı oluyor? Yoksa Bella yine yanlışlıkla Legolarımdan birine mi bastı? Yeter artık, bu işkence bugün bitecek. Dur düşüneyim, bu şeyler ne işe yarar? Şu sabun işe yarayabilir. Bunlar bayağı şık olacağa benziyor. Sıvı sabunun kapağını çıkar. Şişeye cımbızla birkaç Lego koy. Farklı şekilleri kullanıp istediğin şekilde yerleştirmekten de çekinme. Bayağı ilginç görünmeye başladı ha. Bittiğinde sabun şişen bayağı eğlenceli görünecek. İşin bitince şişenin pompasını tak ve sanat eserinin tadını çıkar. Bak, Bella kötü bir durumu çok güzel bir duruma dönüştürdü. Şuraya koyayım. Hey Kevin, burada bir değişiklik fark ettin mi? Ha? Sabuna ne olmuş? Hey, bu harika görünüyor. Bunlar oraya nasıl girmiş? Umarım Kevin onlarla oynamaya kalkmaz çünkü artık sabun kaplı olacaklar. Bazen işler o kadar zaman alır ki önemli etkinlikleri unuturuz. Eva'nın ilk konseri gibi mesela. Ona hediye almayı unuttum. Ha. Hey, şu çiçekler işimi görür. Bunlara bayılacak. Ama hiç ilginç görünmüyorlar. Selam Eva. Ay, ne oldu sana? Yağmurlu günler en kötüsü. Aa.
Bu şey işime yarayabilir. Bozulmuş bir şemsiyeyi değerlendirmek ister misin? Kumaşı tellere tekrar tuttur. Sonra çiçek buketini al. Ve her bölüme birkaç tane yerleştir. Son dokunuş olarak güzel bir kurdele harika olur. Ve her şeyi bir arada tutar. Fiyonk yap ve işte bu kadar. Ev orada harika görünüyor. Geldiğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Aman tanrım, bunlar büyüleyici Sofia. Bravo. Saç bantım ne sevimli değil mi? Makyajımı çıkarsam iyi olur. Selam pamuk topları. Hey. Ay. Hadi. Biraz disk pamuk istemiştin değil mi? O bir pamuk muydu? Ve işte. Kesin bu işin arkasında Sofia var. Neden havadan disk pamuklar yağıyor? O oraya nasıl girdi? Bir dakika. Boş bir Pringles kutun var mı? Altına U şekli çiz. Sonra çizgi boyunca maket bıçağıyla kes. Her zaman bıçağı kendinden uzakta tut. Şimdi kestiğin parçayı çıkar ve kutuyu tekrar dik yerleştir. Sonra en sevdiğin kap kağıdıyla katla. Ve işte bu kadar. Şimdi içine biraz disk pamuk koy. Artık fırlamazlar. Geri dönüşüm yapmanın ne eğlenceli bir yolu değil mi? Nihayet ara oldu. Hey Kevin. Şunu gelecek ders başlamadan asmama yardım eder misin? Tabii hocam. Doğru yere asman çok önemli ama. Selam Kevin. Anladın mı? Şimdi öğretmenler toplantısına yetişmeliyim. Ne? Dedi hiçbir şey duymadım. Hangi duvara asacakmışım? Neyse herhangi bir yere asayım işte. Önce çiviyi çakayım. Zor olmasa gerek ha. Sağlam olsun. Şimdi de şunu asalım. İyi görünüyor. Lili. Hey Lili, şuraya baksana. Ne? Hayır, oraya asman gerekiyor. Of, hoca gelmeden şunu çıkarayım o zaman.
Çivi gider. Bu delik anlaşılmıyor değil mi? Oo, başım fena dertte. İyi de ne yapacağım şimdi? Sağ ol Lili. Aslında şu tebeşir işe yarayabilir. Duvarla aynı renk olduğundan kimsenin dikkatini çekmeden deliği doldurur. Oh, dahi miyim neyim? Ama işim daha bitmedi. Böyle daha mı iyi Lili? İyi görünüyor Kevin. Sana fazladan 2 puan veriyorum. Of, vida bayağı sıkışmış. Ay! Eşyalarım. Bu şey niye odanın ortasında duruyor? Kusura bakma. Çok sağ ol Kevin. Gözlüğüm mahvoldu. Efendim? Bu kaç para sen biliyor musun? Gününü mahvediyorum değil mi? Ama belki de onu tamir edebilirim. Bir bakalım hele. Bu buna kesinlikle uymuyor. Sanırım günü kurtaramayacağım. Acaba şu ataş işe yarar mı? Tam uygun boyda ha? Ataşın bir ucunu düzleyerek işe başla. Çekiçle ucunu dümdüz et. Artık bunu minicik bir tornavida gibi kullanabilirsin. Vida yerine girince bu minik aletle sık onu. Sanırım işe yaradı. Dene bakalım. Peki. Eskisinden daha da sıkı olmuş. İyi düşündün Kevin. Senin yerinde olsam onu yüzüme sürmezdim Amy. O şeyi en son ne zaman temizledin? Sofia, dikkat! Amy, bu ne ya? Ha? Oo, benim hatam. Hey, bir fikrim var. Makyaj süngerinin üstüne biraz sıvı sabun sık ve Amy'nin yaptığı gibi suya batır. Sonra mikrodalgaya koy ve süreyi bir dakikaya ayarla.
Süre dolunca çıkar. Soğuyunca süngeri al. Tuttuğu onca suyu sık. Bu bir sünger sonuçta. Temiz bir makyaj süngeri kullanmak cildin için harikadır ve sivilceleri önler. Anlaşılan bugün Sofya'nın da çamaşır günü. Hey, ne yaptığımı göremiyorum. Ay, ah hayır, deterjan. Ay, bunca şeyi nasıl temizleyeceğim şimdi? Bu kağıt havlular işimi halleder. Sifonla gideceklerinden emin misin Sofya? Olamaz, taşacak. Yo, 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 yo. Bunları nasıl temizleyeceğim? Hemen bir yol bulmalıyım. Tuvaletin oyunbozanlık ediyorsa onu streç filmle tamamen kaplamayı dene. İyice katman katman sar. Sifonu çektiğinde streç film katmanına bastır. Bu vakum etkisi yaratacak. Bir dakika sonra gidip streç filmi çıkar. Evet, işe yaradı.